Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün akşam abur cuburlarımız Umay Ekin'den. Evet Umay Ekin, anlat bakalım bize bugün neler yapıyorsun?
Mısır patlatıp abur cubur yapacağım.
Bir de önceden hazırladığımız keklerimizden servis edecek. Çayımız hazır kaynıyor. Şimdi Umay Ekin mısırı patlatmaya başla bakalım kızım. Hadi bakalım.
Tamam.
Neler giriyor içine anlatır mısın bize?
Tamam. İlk önce su verir misin?
Susadın mı?
Evet. <laughs>
<laughs> Al bakalım suyunu. Susamış Umay Ekin. Suyunu içsin, ondan sonra mısırımızı patlatmaya başlasın bakalım. İstersen suyunu bana ver, bu tarafa alalım.
Yok, burada kalsın, bir şey olmaz.
Tamam. Evet, başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar ilk önce mısırımızı döküyoruz. No, no, no.
Yeterli. Ay, çok fazla oldu. Çok fazla mısır oldu.
Aa, mısırımız bitti. Hemen elimize alalım.
Olur, alalım hadi. Fazlasını al bakalım. Arkadaşlar yanlışlıkla çok fazla mısır kaçırdık için. <laughs> Geri doldur bakalım mısırları.
Kaşık.
Baksanıza bu kadar mısırı 10 kişi bile yese bitmez yani.
İnşallah sakarlık çıkmaz.
Hadi doldur bakalım. Umay Ekin sen...
A few moments later.
<laughs>
<laughs>
Her yer mısır oldu. Bir şey söyleyeceğim. Akşam abur cuburlarını sen hazırlıyorsun ya. Hazırlıkları bittikten sonra da kirlettiğin yerleri sen mi temizleyeceksin?
Yok sen.
Ya ama bir bakabilir miyim de? Şimdi ne koyacağız?
Şimdi tuz koyacağız.
Altını açayım mı ben bir yandan da?
Aç. Uy.
Sen ateşle oynamamış olursun. Tuz koy bakalım.
Ne?
Tuzumuzu. Dırırırı. Umay çok yeterli.
Bu yeter mi?
Dök bakalım.
Bir tane daha.
Evet. Çok da tuzlu olmasın.
Bir tane daha.
Bence bu kadar yeterli.
Ama neyse.
Yok, yeterli. Tuzu çok fazla olur.
Hı hı.
Tamam, şimdi yağını ekleyebilirsin. Çok fazla olmamak şartıyla biraz da yağ ekleyeceğiz. Al bakalım, birazcık da yağ dökelim.
Kapağı açayım mı? Açayım mı?
Açık.
<laughs>
<laughs> Hadi dök bakalım. Yeterli. Tamamdır.
Hoppa. Şimdi şurada kalsın mı?
Tamam, şimdilik burada kalsın. Ben kızım için hemen bir tane kaşık vereyim. Al bakalım.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Çok şirin değil mi?
Evet.
Karıştır.
Hemen bir kollarımı sıvayım.
<laughs> Hangisi yaptı onu?
<laughs> Şöyle.
Nereye vurdun? Al.
<laughs> Şöyle yapsaydık yeterdi.
Benim de elim acıdı. Evet, karıştır bakalım. Umay Ekin, mısır yapmanın püf noktaları nelerdir?
Püf noktası. Bayağı bir karıştırmak.
Karıştır bakalım. İyice tuzu ve yağı birbiriyle özleşene kadar karıştır.
Şu tuzlar kaybolacak önümüzde.
Tamam. Peki anlat bakalım. Mısır yaparken biraz sohbet edelim mi?
Olur.
Anlat bakalım nasıl geçiyor tatilin bitti, yakında okul başlıyor. Ne hissediyorsun?
Çok iyiyim. Öğretmenimi çok özledim ama 2 gün daha benim için öyle. Çünkü öğretmenim okula gelmeyecekmiş. Toplantı varmış.
Evet arkadaşlar.
Belediyeden göndermişler toplantı.
Nereden göndermişler? <laughs> Evet arkadaşlar.
Belediyeden.
Canım kızım ya zaten sabahçı oldu arkadaşlar. Saat 7.30'da okula gidilir mi? Lütfen yorumlara yazın.
6 yaşına gireceğim.
Evet, Umay Ekin yakında 6 yaşına giriyor.
Anne 6 yaşına girdim sayılır ya, onu da söyleyebiliriz.
Evet, çünkü 6 yaşı çok yaklaştı. Bakalım mısırımız ne durumda?
Ama daha bitmedi tuza bak, burada hala duruyor.
İyice karıştır bakalım.
Acaba birazcık abarttık mı tuza?
<laughs> Olabilir. <laughs>
Çünkü baksanıza arkadaşlar çıkmıyor. Acaba ne olacak başımıza, hangi belalar katılacak?
Hayır ya, lütfen bela gelmesin başımıza.
Şu çaydanlık bu arada anneciğim artık buranı yıkamama gerek yok. Çünkü sen bir sürprizim var, gel.
Evet, <laughs> burası bayağı bir buhardan ıslanmış çünkü çayımızı demleyeli çok uzun zaman oldu. Mine alsın diye beklettik. Biz çayı öyle seviyoruz. Siz çayı nasıl seviyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? Çay içer misiniz?
Anne bu kuş çayı mı, kuş şeyi miydi yoksa yakar neydi adı?
Çay sever misiniz?
Takar mıydı?
<laughs> Kaçak çay.
Ne?
Türk çayı bizimki.
Kaçar çayı da seviyorum. Kaçar çay.
Kaçak çayı mı daha çok seviyorsun, Türk çayı mı?
Kaçak çay.
Ama arkadaşlar çocuklar için çay çok faydalı değil. Siz yine de içtiğiniz zaman bir bardaktan fazla çay içmeyin, olur mu? Sabah kahvaltısında da mutlaka portakal suyu için. Başka bir şey Ah, Umay Ekin kapak nerede?
Ama biz ona mix diyoruz.
Kapak nerede? <laughs> Karıştır. Bence oradan uzaklaş. Kapak nerede? Kapak. Ah, Sercan kapak nerede?
Kapak.
Umay Ekin oradan uzaklaşsan mı acaba? Gözlerine dikkat et. Kapak nerede? Kapak. Sercan kapağı bulamıyoruz. Yardım lazım.
Şimdi acaba yeter.
Yapma. <laughs> Kapak nerede? Kapak. Bir dakika, kapağı bulmam lazım. Dur, bir yerimde telefon var. Sen gel. Ben... <laughs> Kapak nerede? Arkadaşlar bir dakika, buradan bir de eğlence çıkıyor galiba. Hadi patla patla patla. <laughs> Patladı. Kapağı bulmam lazım. Kapak, kapak, kapak.
Kapat. <laughs> Arkadaşlar geldik geldik, videoya kısa bir mola vermek zorunda kaldık.
Yok.
Kapağı bulduk ve içine şöyle ben peçete havlu kağıt kapattım. Çünkü o zaman suyunu havlu kağıt çekiyor.
Anne ben de peçete aldım.
O zaman yumuşak olmuyor. Mısır patlatacağınız zaman içine böyle bir tane havlu kağıt yerleştirin. O zaman ıslanmıyor. Çok güzel oluyor mısırlar.
O kadar fena şey ki. Acaba tehlikeli kısımlar için annemden yardım almak zorunda kaldım.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizde her yer mısır. Ama zor bela da olsa mısırın kapağını bulduk ve kapattık. Bakalım nasıl olacak.
Keşke bulmasaydın ya.
Neyi?
Buraya çıkacaktı, temizleyecektin.
Ben mi temizleyeceğim bu dökülen mısırları? Hayır, hep beraber temizleyeceğiz. Bir kere benim kızım bana kıyamaz. Hep beraber temizleyeceğiz değil mi Umay Ekin?
Evet, şunu açıp bir bakalım mı?
Ama gözümüze gelir. İyice sesin kesilmesini beklememiz lazım. Arkadaşlar biz şimdi 2 dakika videoya ara vermek zorunda kaldık. O sırada mısırımızı patlattık. Altını kapattık. Şimdi servis kısmına geçiyoruz. Hadi aç bakalım.
Yanlış olabilir.
Hadi aç bakalım kapağını. Oo! Bir tencere mısır. Bak bakalım tadına.
Mis gibi.
Çok güzel kokuyor vallahi. Hadi bunu şöyle dökelim. Bunu şöyle dökelim, sonra servis edelim, tamam mı? Böyle mis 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 dumanı üstünde. <laughs> Şimdilik yiyebileceğimiz kadarını koyalım. Altını da kapatalım, soğumasın. Yiyebileceğimiz kadarını aldık.
Yummy. Arkadaşlar, tabaklarımızı yerleştiriyorum. Bilemedim.
A few moments later.
Kaçar dilim kek koyacaksın bize?
İkiye.
Sen kendine 2 dilim koy, babaya da 2 dilim koy, bana tek dilim yeterli.
Bana tek dilim. Tamam. Şimdi çatalları yerleştirelim.
Evet. İstersen kek tabaklarını ben böyle alayım.
Tamam.
Sen de şimdi mısırları servis et bakalım. Al bakalım. Ay benim kızım büyümüş. Arkadaşlar bakar mısınız? Benim kızım büyümüş de servise. <laughs> Ne oldu?
Gözümün düşmesi.
<laughs> Nazar değdirdim ya çocuğuma şurada. <laughs> Benim tatlı kızım annesiyle babasına mısır patlatıp kek servisi bile yapıyor. Ya ne kadar tatlı bir çocuk bu ya. Bakayım, bakayım, bakayım. Arkadaşlar şu tatlılığa bakar mısınız ya?
Yummy. Anne, şey verir misin bana?
Ellerinle koy. Senin elinin lezzeti geçsin aşkım. Doldur, doldur. Oo. Süpersin ya. Heh. Ben o kadar istemiyorum, tamam mı? Az koy bana.
Ben ne kadar koymak istiyorsam o kadar.
Tamam, doğru. Bugün servisçi başımız Umay Ekin. Arkadaşlar aman bir şey olmaz ya. Eğlenin gitsin, dökülsün gitsin.
Aman gitsin.
Keyfinize bak.
Keyfinize bakın.
Mısır yiyorum çünkü kızım çok lezzetli yapmış.
Anne o seninki değil, babamın.
Tamam, bir şey olmaz.
<laughs>
Ben babanınkinden birazcık yedim.
O da seninki.
<laughs>
Dur bu daha bitmedi.
Pardon. Bitti sandım.
<laughs> Ne? O seninki tamam. Ama yeme daha.
Ya.
Benimki. Yeme. Anne yeme yeme.
Ya azıcık yedim ya.
Dur. O zaman ver bunu bana. Hak ediyor. Hı. Sakın yeme. Bak, tamam ben sana daha, daha doğuracağım.
Tamam tamam.
Ver.
Ya tamam ya. Birazcık yedim. Ne var sanki bunda? Ben patates kızartırken babanla sen getirip bitiriyorsunuz ama benim kızarttığım patatesleri. Umarım bütün elinin lezzeti geçti. Tabaklarımızı o tarafa yerleştirelim istersen. Şöyle arkadaşlara da gösterelim.
Anne birazcık sıçramış.
Evet. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Ben şurayı şöyle alayım.
Tertemiz.
Al bakalım. Kek tabaklarımızı da ben sana uzatayım. Sen yerleştir, arkadaşlara gösterelim.
Bak bu ben böyle şeye koyacağım. En sonunda benimki olacak.
Bu benim çay bardağım. Bunu da koyar mısın rica etsem?
Tamam. Bir dakika.
Al bakalım. Ben böyle ince, ince belli bardakta içiyorum.
Bu babamın.
Bu annişin.
Bu annesi.
<laughs> Bu da Umay Ekin'in.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz tüm işlerimizi tamamladık. Şimdi çay sıcak olduğu için çayı ben servis edeceğim.
Evet.
Arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizi çok seviyoruz. Bunu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.